Merhabalar Becerikli Hanımlar kanalı mutfağına hoş geldiniz. Bugün sahur için hazırlayabileceğimiz çok pratik, bir o kadar da lezzetli hem de çok doyurucu olan patatesli gözleme tarifi. Yufkadan hazırlıyoruz. Çok pratik oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Ben bu şekilde kare kare şeklinde kestim. Ortasına domates ve peynir ekleyip de rulo şeklinde sarıp yediğiniz zaman gerçekten lezzetine lezzet katıyor. Siz isterseniz daha minik minik kesip sunumluk hazırlayabilirsiniz. Çok ince oluyor. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Gerçekten lezzetine diyecek lafımız yok. O kadar güzel oluyor. Şu şekilde de açıp için hamur olmadığını göstermek istiyorum size. Ben burada patatesli hazırladım. Siz isterseniz peynirli de hazırlayabilirsiniz. Videoda bütün ayrıntılarını anlattım. Videoya geçmeden önce beğeni ve yorumlarınızı takip etmiyorsanız takip butonuna basmanızı rica ediyorum. Sizi daha fazla bekletmeden buyurun yapım aşamasına geçelim. Şimdiden herkese afiyet olsun. Öncelikle sosumuzu hazırlamakla başlıyoruz. 1 adet yumurtamıza 1 su bardağı sütümüzü ilave edip çırpıyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağ ilavesi yapıyoruz. Sosumuz hazır, kenara alıyoruz. Burada 1 adet yufkamızı tezgahımıza seriyoruz. Eğer el açması yufka değilse, marketten satın almış olduğunuz yufka ise onu ikiye kesebilirsiniz. Çok kalın olmaması lazım. Sosumuzu fırça yardımıyla her yere sürüyoruz. Bir ucunu katlıyoruz yarıya kadar. Elimizle düzenleyerek yapalım ki daha düzgün olsun. O tarafına da yine sosumuzdan ilave ediyoruz. İçinin kuru kalmaması için bu sosumuzdan ilave ediyoruz. Daha sonra patatesli hazırlamış olduğumuz patatesli iç harcımızı her yerine sürüyoruz. Ben burada patatesi haşlayıp salçalı soğanla kavurup da hazırladım. Siz isterseniz peynirli de yapabilirsiniz. Yine diğer tarafı da üstüne kapatıyoruz. O tarafına da sos sürelim. Dediğim gibi çok yağlı olmuyor ama içi de böyle kupkuru olmuyor. Çok güzel oluyor. Daha sonra bir tarafını katlayıp öbür tarafını da katlıyoruz. Önceden ısıtmış olduğumuz tavamızda arkalı önlü pişirmeye alıyoruz. Böyle kabarmalar oluyor. Onları bastıralım ki içine iyice pişmesi için.
Bu şekilde gördüğünüz gibi çok güzel pişiyor. Tekrar bir daha göstermek istiyorum. Azıcık önü kabardığı zaman hemen ters çeviriyoruz. Böyle ters çevirerek pişirdiğimiz zaman gerçekten daha güzel oluyor. Tereyağı ile yağlayalım ki lezzetine lezzet katalım. Piştikçe servis tabağımıza alıyoruz. Sıcak sıcak servis yapalım. Kesimini dediğim gibi istediğiniz gibi sunum yapabilirsiniz. Ama bu şekilde keserseniz demiş olduğum gibi içine biraz peynir, biraz da domates ekleyip rulo şeklinde sarıp da yediğiniz zaman gerçekten daha çok lezzetli oluyor. Şimdiden herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Rabbim tuttuğunuz bütün oruçlarınızı kabul etsin inşallah. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.